Allah razı olsun.
Vallahi akraba abi akrabaları görünce yüzü gülmüş.
Ya dayın sabahtan beri sabahtan beri yemek yediriyor bize dayın ya. Yeme sabahtan beri.
Oo. Ne yiyorsunuz abi?
Abi her şey var.
Sütlaç da yapmışlardı sana.
İlaç da yapmışlar, her şey yapmışlar elhamdülillah ya.
Esiyor mu? Bak.
Esmez mi ya lan ne esiyor burada lan anam.
Eymen! Lan! Lan ne diyorsun?
Ay yaşa be.
Nasılsın diyor oğlum.
İyiyim senden nasılsın?
İyiyim ben de. Nasıl gidiyor?
Sabahtan beri köyde
Ha?
Berkay'la oynuyorlar. Berkay. Bu köy sizin köyünüz mü? Ha?
Dede nasıl dede?
Berkay. Kim o?
amca.
Ne getirecek sana köyden gelirken?
Büyük ocak koyuyor.
Büyük oyuncaklarını getirecek. Arabanın neresine sığdıracak o büyük oyuncakları?
Dan amca.
Kaç büyük biliyor musun?
Kaç?
12 bin.
12 bin mi?
Evi beğendin mi abi?
Abi çok şahane olmuş ya. Allah güle güle binmek, oturmak nasip etsin.
İnşallah inşallah. Biliyorlar biliyorlar.
Hayır. Biz, biz bu gece buradayız. Süleyman abi bir yere gitmiyoruz. Bu evde yatacağız.
Yatın vallahi yatın.
İnşallah.
Dayı.
He.
Ya çok yemek yedik ya.
İyi. Helal olsun ya.
Ya Allah razı olsun ya.
Yürüyüz yürüyüz.
Kral.
Ay maş.
Akrabaların gelince çok mutlusun.
Evet evet çok mutluyum Allah'a şükürler olsun.
Yüzün gülüyor.
Allah nasıl bitti yani.
Oh istemiştin zaten sen buraya gelirsiniz diye.
Evet evet evet.
Kebaba gelemedi ama biz geldik.
Ay maş.
Ee,
Kebaba gelemedik ama
ne yapalım nasip olmayınca dayak bile inmez.
Kar, kartal yuvası gibi ya.
dayak mı? Vallahi billahi kardeş şu manzaraya bir bak ya. Ben böyle bir köy görmedim ömrü hayatımda ya. Bu ne ya? Orta köy mü burası dayı?
Baksana boğaz geçecek oradan. Bak balık çiftliğimiz bile var abi.
Ha ya orada bir şeyler var şöyle bak şunları yaklaştırayım.
Balık çiftliği var orada.
Ha öyleymiş ya. Çok güzel esiyor ya. Müthiş esiyor vallahi.
Esiyor esiyor.
Ya dayı. Dayım da geldi.
Ha, oh çok iyi olmuş.
Lütfen.
Nereleri açtı geldi dayı? Nereleri açtı?
He?
Nereleri açtı da geldi dayım?
Ya al- 6600 tane dağı dolaştı da geldi.
Cuma suyunu, ak suyu elbise. Ha.
Allah razı olsun.
Dayım diyor ki bu sene diyor bu köyden diyor 129 kişi öldü diyor. Doğru mu?
Bilmiyorum ki. <laughs> Onu nereden çıkarmış ya?
Ya bu köyün nüfusu kaç dayı?
Yok buranın 96 kişi öldü.
Bu sene.
Bizim 126 kişi bizim köyün.
Ya, Yaylacılı'da.
Yaylacılı'da.
Allah Allah rahmet eylesinler ya.
Daha hala da ölüyorlar.
Allah doğru.
Sıra bize geldi ama ne zaman gideceğiz bilmiyorum.
Allah korusun kral.
Sıra bize geldi.
Kral Allah korusun kral.
Allah korusun. Allah hayırlı ömürler nasip etsin dayı.
Amin, amin, amin.
Yaş kaç?
Yaş 96.
Ay maşallah ya işte göstermiyor ha.
Hay maşallah be.
Ya.
Ay be.
Babam kadar yaşın varmış ya senin.
Ne?
Süleyman'ın babası kadar yaşın varmış.
Ne diyor?
Babam kadar yaşın varmış senin diyor. Babam kadar.
Vadı.
Ay lan ne esiyor be.
Oh be. Faziye Hanım baktı mı size? Boncuk Hanım.
Murat.
Boncuk Hanım çok güzel baktı. Allah razı olsun ya.
Seccadesi.
Efsane yemekler yapmış. Çeşit çeşit.
Sütlaç var mıydı?
Sütlaç da var.
Dayı o eşek sütünden ha bak yanlış anlama eşek sütü o.
Semaver çayı. Dayı ne diyor bu ya?
He.
Eşek sütünden sütlaç var diyor. Doğru mu?
Ya onun konuşması öyle ya.
Dayı kime inanacağız onu da şaşırdık ya.
Yok öyle bir şey yok oğlum. 200 bin lira para verdi şimdi 5 kilosuna.
Eyvah eyvah. Üç gün yatamaz artık 200 lira verdi diye.
Dur 200 milyar ucuz süt eşek sütü o zaman.
250,
Evet.
250 bin lira verdi şimdi çocuğa.
Kimden aldınız sütü?
Selim'den, Selim'den.
E eşeğe var onun ya.
Eşeği var mı?
Kancık.
Eyvah eşeği var.
Yok eşeğin mişeği yok olan. Dokuz tane ineği var.
Adam ya adam ya.
Allah eyvah aklımıza bir şüphe düştü dayı. Ben sana söyleyeyim.
Allah yardım.
Bu kurt girdi
Enişte
Hı.
kurt.
çok kır, kır, kırdın herhalde. Hafif şöyle duracak. Ha.
Öyle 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 şey yapma bozma bozma.
Ya değil oğlum ya.
Bak bak bak.
Oğlum yıldız öyle başladı.
Anten ayarlayan benim. Hayır uydu tarafı kıble. Anten ayarlayan benim ya.
Dur prof geldi.
Oğlum yıldıza baksana.
Ne geldi?
Prof geldi. Prof. Kıble profu.
Oo.
Kızı boş ver.
Prof. Ha şeyler de mi orada?
Cemaatle namaz yapacağız Süleyman Bey. Tabii tabii bütün yiyici, bütün yiyiciler burada.
Babalık da mı orada?
Hoca bu.
Hoca ne diyor? Gaz diyor ha. Gazı gazı.
Ah, bir gaz göndersen bulabilirsin.
Bak dağa bakıyor. Tavşan var mı tavşan? He? Tavşan var orada tavşan. Dede. Vallahi tavşanı da vururlar bunlar. Neyse.
Dayı.
He.
İkindi, geç, ikindi geçmeden ikindiyi kılalım.
He.
İkindi geçmeden ikindiyi kılalım.
Kıl.
Kaç rekat ikindi?
He.
Kaç rekat kılacağız?
Kaç şirket kılacak?
Ha.
O sana bağlı.
Nasıl yani?
Sana bağlı. Dört sünnüş, dört de farz, sekiz.
Tamam.
Ya kaza namazların varsa arkasından kılabilir.
Ha.
Ya.
İstersen iki rekat kıl, istersen dört rekat kıl.
Dayım kurban olayını anlattı bize kurban olayını. 6 saate gidemedik Cuma köyüne diyor.
Vallahi gidemedik. Vallahi gidemedik abi.
6 saat sürdü mü kurbana gitme yeri?
Çok sürdü, çok.
Ya sorma ya.
Vay be.
Maf olduk ya maf.
Ya bunlar bu köy böyle çoğu bu Murat'ın lafı inanamam. Bizim camimiz direkt böyle ya.
Nerede sizin caminiz?
Ha orada.
Satılık mı?
Cami satılık değil.
Ya bu Süleyman şimdi aklımıza bir kurt soktu diye
Ya benim üzüldüm tavanın diyor, çatısı diyor, balığın göçer diyor, direkt yapacağız diyor.
Boş ver şimdi sen çatıyı matıyı. Sütlacı neden yaptın? Çok merak ediyorum.
Süt inek sütüyle.
E Süleyman diyor eşek.
Ya bırak Süleyman, bak Süleyman ben sana kulakı demedim demedim mi lan?
E, ama öyle diyorlar.
Manyak.
Süt aldığınız adam da eşek varmış. Doğru mu?
Hayır vallahi bu köyde hiç eşek yok.
Doğru söylüyor.
İki tane kancık eşeği var.
Hiç eşek yok bu köyde hiç. Şu tespihini bilsene ama.
Ya.
Daha daha. Eşek müşek bu köyde bir şey yok.
Kim diyormuş bu balığın mı diyormuş çatı göçer diye.
Aha.
Oğlum direkt buraya mı çatıyor? Direkt uzadı uzadıymış. Buraya bir şey yapacağımız diyor.
Senin bu balıkta bıçakçı mı, müteahhit mi, usta mı?
Her iş yapar.
Vallahi mi? Aha ya. Oo dedem. Selam aleyküm. Selam aleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsın?
Süleyman, Süleyman.
Süleyman ne dersin sen ya?
Ben köy İstanbul'dayım. Bak arkadaki dağda tavşan var tavşan. 25 kilo.
Duydum, duydum.
25 kilo tavşan var diyor dağda diyor. 25 kilo. Doğru mu?
Doğrudur.
Demek ki bu köyün suyunda bir şey var ha.
Var.
Suyu içe sapıtıyor.
Vallahi öyle bir şey. <laughs> İçtiniz mi su?
Suyu içtik. Tamam bu 25 kilo dedi ya. Bu da gitti.
Tamam. Tamam bu da gitti. Bu da yatak sardı. Eyvah eyvah.
Olur mu 25 kilo tavşan dedi?
Lan gittim ya, iki kilodan fazla tavşan yeni ben.
2 kilo mu?
Abi iki buçuk kilo var.
Koyun ismi ne bu koyun ismi?
Ya siz tavşanı bilmiyorsunuz mu?
Hiç görmedik ya.
Hiç görmediniz. Televizyondan mı görmem burada?
Şöyle arabanın önünden geçerken gördük.
Bir kediyle ne farkı var tavşan?
Aynı mı?
Tavşan büyük olsa kaçamaz öyle.
Bu köyün adı ne?
Bu görmedi mi?
Ha.
Alman Sarayı.
Eskiden beri Yalman Saray mı?
Tabii eskiden beri öyle duyuyoruz biz.
Sen buraya yürüyerek geldin mi?
Yürüyerek geldim ya.
Fadılon köyünden.
Ya.
Niye geliyorsun?
Aynın peşine beri geldik birader. Aa burada kalacak, şurada kalacak.
Akşam namazına geldik dediler ayı geçti ırmaktan öteye. Sabahleyin buradan kalktık gittik geri.
Eyvah eyvah.
Allah Allah. Kaç sene olmuştu?
Ar- Arkadaş gelirken biz nasıl geldiğimizi bilmiyoruz. Hayalım, hayalım, hayalım bitmiyor bu iş.
Vay efendim.
Tükenmiyor ya.
Çık çık bitmiyor.
Ya genciz tabii ama. Hay yavrum, hay yavrum.
Hay maşallah be.
Ne bir de biliyor musun?
Ha.
Adamdan azık isteyemedik.
Adam kim?
Bizi misafir eden adam.
Ha.
Dört tane adamız.
Siz bu köyde misafir oldunuz.
Bu köyde misafir olduk ama azık isteyemedik. Adam da teklif etmedi. Ya bakkal vardı. Bakkaldan yemiş aldım. Birer kilo ne azaldıysa.
Ha.
Yok, Vallahi köyü tutamayız. Gerçekten de öyleymiş. Ama bakalım bir sardık mı buraya? Ulan bir gidiyor zaman.
Eyvah eyvah.
Ya burada 2500 motor Kia zor geldi buraya. Sizde demek ki 3000 motor var. Ya niye gülüyorsun sen? Namazda gülünü mü? Vay, gerçekten bu köy. Dayı. Bu köyün suyunda bir şey mi var ya?
Ne diyor?
Bu köyün suyunda bir şey mi var köyün?
Köy suyunda mı şey mi var?
Ha. Dayım da suyu içtikten sonra tavşan 25 kilo gelir diyor.
Gelir.
Komşuna zam yaptı. Doğru mu?
Doğrudur.
Şimdi bana ne diyormuş biliyor musun beyefendi? Hayır çıkmaz diyormuş. Üç tane poşeti var aşağıda kötü poşet. Onu ben getiremezmişim köye.
Doğru mu?
Hoca olmayan adama.
Ne diyor?
Üç tane poşeti getiremezmiş demişsin sen. Doğru mu?
Poşeti
Poşet poşet.
Dolaştığı yere dolaşman mümkün mü?
Üç tane poşeti getiremezsin demişsin Süleyman'a.
getiremez unutur.
Bu bir hırs
Ne diyor?
Kafa başlarda.
Nerede kafa?
Nerede?
oluyor.
Zonguldak'a geldi mi telefon açar.
Geliyor diyor, doğru.
Zonguldak mı?
Ya gittikçe bir hırs geliyor.
Eyvah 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 eyvah.
Kapıyı açacağım gözün karşısında.
Bak.
Tamam hayatım tamam.
Hani anahtar, anahtarda hemen anahtarlıkta.
Tamam canım tamam.
Telefonun anahtarı diye yazıyor.
Avcı
Tamam can. Tamam tamam. Şekerim tamam şekerim. Sen iste.
Ama
Aşağıda depo mu var ya?
adam cebine para çevirecek alıyor.
Sen ne diyorsun abi bizim 240 metrekare depo var aşağıda.
Ne kadar un var depoda?
Bu saat
Un mu var? Ne var?
Un yok buğday yetiştiriyoruz depoda.
para hesap
Götürebilirsem güreş saplığını da götür.
Başka?
Fırçaları da götür, süpürgeleri de götür.
Ba başka?
Tut da onu getir, tut da onu getir.
diyor.
Hareket etmiyor.
Sandalyeleri de getir, götürüyor
Ha başka?
Başka neyi var? Ayakkabılığı da getir.
Bir tane bugün bizim kapıya geldi bir Suriyeli kadın var. 55 yaşındaymış.
Ah.
Burada diyor bir burada bir adam varmış diyor. Varacağım diyor. Dedim babam köye gitti dedim. Getireyim mi onu da?
Suriyeli bir karı varmış.
Ne diyor?
Suriyeli bir karı varmış. 35 yaşında dul.
55 55.
35 dul dul.
Yok, öyle, öyle bir şey yok.
Hocası ölmüş savaşta.
Öyle bir şey yok.
Almaz mısın kuma?
Yok, hayır, hayır.
Düğün masrafları bizden.
Yok.
Dört davul sekiz zurna.
Yok.
Üç tane kafadan attım. İki.
Kötü gidip de iyi gelmez.
Gelmez mi abi?
Yok, gelmez.
Lan vallahi doğru söyledin.
Bir de orada üç tane gider.
Bir gecede servetini götürür gider.
Nereye?
O gerek yok mu? İki tarafı gerek yok mu desin?
Baba senin
Bir de götürür servetini.
baba se, senin ne servetin var?
Şimdi
Ne yapacaksın ki? Seni nereye götürecek?
ya
Senin ne servetin var dayı?
he?
Ne servetin var?
Ya seni kandırır.
Ha?
Ömür boyunca gider senden imza alır.
Ha?
Aylığını çeker.
Nereden duydun bunları be dayıcığım ya?
Allah'ım ya Rabbim ya. Alem bu adam ya. Ah kral be.
Ya fazla olsun.
Aynen öyle.
Cigarayı nerede?
Ay yaşa be.
Ay yaşa be. Cigarayı nerede içiyorum?
Ya
Sigarayı nerede içiyorum?
ne diyor?
Sigarayı nerede içiyorsun diyor sigarayı.
Sigara içmiyoruz ki. Arada bir tane balkondan kapıyı açıp da içiyor.
Aman aman vallahi.
Sigara ne yok kalmadı.
Nasıl kalmadı ya?
Kalmadı tabii.
Dayı söyleseydin biz getirirdik sana.
Ya
Sıcak yok sıcak.
Ya Rab.
Burada söyledim Boyabat bu. Boyabat pazar günü gittiydi bulamamış.
Ya hayır çıkmaz Murat'tan.
Senin getirdiğin sigara var. Verdiğin sigara.
Murat'tan hayat Murat'tan hayır çıkmaz.
Sıcak yok onda. He?
Hayır çıkmaz Murat'tan hayır çıkmaz.
No. Murat'tan diyor hayır çıkmaz diyor. Doğru diyor galiba.
Yok yok senden daha iyi çıkmaz ondan da.
Kulağın duyuyor mu?
Vay be.
Yok.
Kulak duyuyor mu? Beni duyuyor mu?
Duyamıyorum ne diyor bu.
Neyse.
Adam 3 metrelik beş onları ızgaraya boydan boya dayamış. Altına hiç destek vermemiş. Evet müteahhitler başladı yorumlara. Evi yıkıp yeniden yapıyor.